Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kızlar biz bugün ne yapıyoruz?
Oyun alanında mangal yapıyoruz.
Evet, oyun alanında mangal keyfi yapacağız. Hadi gelin bakalım mangal keyfimizi yapalım. Arkadaşlar biz buraya hazırlıklarımızı yaptık. Niloya da mangalımızın önünde duruyor. Hadi gelin bakalım. Şimdi biz mangalımızı yapalım. Masal da kardeşini indiriyor. İndir, geçin bakalım. Gelin bakalım. Şimdi siz de bizim mangal partimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, neler yapıyoruz Masalcığım? Bakın arkadaşlar, burada biz sizler için oyun hamurunda etlerimizi hazırladık. Ve burada da şişlerimiz var. Şimdi bunları şişlerimizi hazırlayacağız. Buraya koyalım. Evet, hadi geçirin bakalım. Etlerimizi şişlere geçirelim. Etleri şişlere geçiriyoruz arkadaşlar. Melekgül de geçiriyor, Masal da geçiriyor. Etlerimizi hazırladıktan sonra ne yapacağız? Hey, mangal yapacağız. Ben et yemeyi çok seviyorum. Ah, ben de pişirebilir miyim Masal?
Tabii ki.
Ah, tamam, oley, ben de pişirmesine yardım edeceğim. Tamam Niloya, sen de pişirebilirsin. Bakın arkadaşlar, Masal etlerimizi geçiriyor. Bence yeterli. Evet, şimdi bu şişimiz hazırlandı. Onu hemen tabağın üstüne koy. Hazırladıktan sonra hepsini mangalımıza koyacağız. Evet, Masal da hazırlıyor. Tabii ki sadece mangalla bitiyor mu Masal? Evet, bitmiyor.
Hayır.
Biz başka neler yaptık? Bakın arkadaşlar, sizin için bir sürü hazırlık yaptık. Bebeklere de bir sürü hazırlık yaptık. Evet, biz bugün mangal partisi yapıyoruz. Evet Lila, mangal partisi yapıyoruz. Ve ondan sonra da bir sürü pasta yiyeceğiz. Evet, sonra da bakın arkadaşlar, burada bir sürü kurabiyelerimiz, pastalarımız var. Onları da biz sizler için hazırladık. Onları yiyeceğiz. Evet, Masal diğer şişi de hazırladı. Onu da koy bakalım oraya. Melekgül de hazırlıyor. Şimdi Melekgül de hazırlıyor. Masal da son şişimizi hazırlasın. Hadi kalan etleri de koyun da etler araya gitmesin, tamam mı? Hepsini şişlere koyalım. Evet, şimdi bakalım şişlerimiz hazır mı? Evet, koy bakalım şişlerimizi. Şişlerimiz hazırlandı. Melekgül, senin şişin de hazır mı? Hazır mı?
Evet.
Melekgül'ünki de hazır. Hadi bakalım. Onları şimdi mangalımıza koyacağız. Hadi bakalım mangalımıza koyun bakalım şişlerimizi. Evet, hadi bakalım. Mangalımıza koyuyoruz şişlerimizi böyle. Onlar şimdi bir güzel pişecekler burada.
Lila, sen kapatabilirsin.
Yok.
Oh, çok güzel görünüyor bu etler. Evet arkadaşlar, burada şimdi bizim etlerimiz pişiyor. Hah, çevirin etleri, yanmasın, çevirin. Çevirin bakalım. Evet.
Ay elim yandı.
Mangalımızı. Ay dikkatli olsana kızım. Kenarından tutun, ucundan şişler sıcak olabilir. Hah, çevir. Ay Melekgül sen de dikkatli ol.
Yandı.
Böyle ucundan tutun, tamam mı? Bakın bu tarafa doğru uzatalım size ben.
Şurada.
Evet. Çevir bakalım. Oh, mangallarımız da pişiyor burada. Masal ne yapsak? Orada biz de o pişerken tabakları hazırlayalım, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Herkese tabakları koyalım. Önümüze tabaklarımızı hazırlayalım. Sonra afiyetle.
Bu senin tabağın, benim tabağım.
Tamam, bunları da bebeklere verelim. Ah, çayımızı unuttuk. Çayı demlemedik. Onlar pişerken çayımızı da demle. Bebekçik ne yapıyorsun, çaydanlığın önüne gelmişsin baby. Aa, sen onu tutar mısın? Tamam Yasemin, tutarım. Hadi bakalım Masalcığım, çayı da hop, çayımızı da demleyelim. Ah, mangallar da burada pişiyor. Çevir Melekgül, sen de çevir. Bakın arkadaşlar nasıl güzel. Aa, çevir çevir Melekgül. Bakın arkadaşlar mangalımızda etlerimiz pişiyor. Melekgül çeviriyor. Ya ben de çevireceğim, ben de. Tamam Niloya, sen de çevirebilirsin. Böyle çevireyim ben de bu etleri.
Arkadaşlar sıcak suyumuzu koyuyoruz.
Hop, bunu da çevireyim. Ah, evet, suyumuzu da koyuyor Masal. Ve çayımız da burada demlenmek için hazırlanıyor. Ay, etler pişti mi acaba? Bir tadına bakın bakalım, bir tanesini alın. Böyle, bakın bakalım pişmiş mi? Dikkatli olun ama çok sıcaktır. Ateşten yeni çıktı. Bakın bakayım pişmiş mi?
Bu biraz daha pişmesi lazım.
Tamam, koy o zaman, koy hemen pişsin.
Bu da pişer.
Tamam o zaman çevirin çevirin. Biraz daha çevirin onları, pişsinler. Onlar pişerken siz de bu tabaklarınızı alın.
Açacağım.
Bence büyük tabak alalım. Küçük tabaklarımızı bebeklere verelim. Büyük tabaklar bizde olsun. Küçük tabaklar da bebeklere verelim. Buraya hazırlayalım. Ben de şimdi bunlara neler koysam neler. Bunlardan koyalım.
Şuraya pastayı dizelim.
Evet, pasta koyalım. Sen de al. Kendinize de pasta alın birer dilim. Hı? Harika. Başka ne? Hii, bakın arkadaşlar burada nelerimiz var. Elmalı kurabiyelerimiz var. Ondan da alalım birer tane.
Ben bir tane birer tane kurabiye şimdi.
Sen de al. Kardeşin için de al. Ah, bakın arkadaşlar burada da ağaçtan kurabiyelerimiz var. Ağaç şekilli kurabiyeler.
Ben hepsinden aldım.
Evet Melekgül sen de al. Elmalı kurabiye de Melekgül'e verelim.
Evet.
Bebeklere de verelim. Harika. İşte en sonda meyveleri yeriz, tamam mı çocuklar? En sonda meyveleri yeriz. Çayımız da burada bakalım demlenmiş mi?
Ben hepsinden aldım.
Ah, demlenmek üzere. Ah, kokmaya başladı iyice mangal. Bakın dumanlar tütüyor. Hadi alın bakalım şişleri.
Aa!
Bu pişmiş.
Pişmiş mi? Tamam, üfle üfle üfle.
Bu da pişmiş.
Tamam, hadi tabaklarımıza koyalım. Şişlerimizi de alıyoruz. Oh, mangal keyfimiz.
Bu böyle.
Herkes kendinin şişini alsın.
Bunu bebekleri bölüştür.
Evet, bunları bana ver, ben onların tabaklarına bölüştüreyim, tamam mı? Şimdi nerede benim çatalım? Çatalım yok, kaşığımla. Bu etleri buradan böyle çıkartacağım şimdi arkadaşlar. Böyle çıkartıyorum. Etlerim çıksın, bebeklere bölüştüreceğim. Evet, Masal da kendi etlerini şişten çıkartıyor. Ah, olmuyor mu? Soğuduysa elinle çıkartabilirsin anneciğim. Elinle çıkart.
Soğumuş.
Masal da böyle şişlerini çıkartsın. Melekgül, sen de çıkarttın mı şişten etlerini?
Hayır.
Ben de bebekler için burayı hazırlıyorum arkada.
Arkadaşlar bakın. Tırtıla benzedi. Tırtıla benzedi.
Evet, etlerin tırtıl gibi oldu Masalcığım.
Bu da pişmiş.
O da mı pişmiş? Sen de tabağına çıkart o zaman, afiyetle yiyeceğiz. Ben de bebekler için buraya çıkartayım. Sonra da bölüştüreceğim. Evet, şimdi herkesin tabağına birer tane etlerden koyalım. Alın bakalım çocuklar. Etlerimiz, mangalımız pişti. Oley, çok acıkmıştık zaten. Evet, ben de çok acıkmıştım. Evet, biliyorum sabırsızlandığınızı. Herkes için burada yiyecek var. Alın bakalım. Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım kızlar. Yiyelim. Ben de orada çayları doldurayım. Aa evet, Melekgül, Berra'nın tabağını buraya koydum. Özür dilerim Berra. Evet ya, beni unuttunuz bu köşede. Hayır Berra'cığım, orası bana uzak olduğu için ben oraya hazırlayamadım. O yüzden buraya hazır. Yoksa seni unutur muyum ben? Tabii ki de unutmadım.
Nilo'yu unuttum.
Ya evet, benimki nerede? Seninki de burada Nilo ya. Seninki de burada, unutmadım. Sadece bana uzak olduğunuz için önümde hazırladım. Hadi kızlar bir bakın bakalım mangalımız nasıl olmuş.
Ben şuna bakıyorum.
Bak bakalım.
Muhteşem.
Çok güzel olmuş mangalımız. Melekgül de sanırım şişten ısıra ısıra yiyecek. Öyle mi yapacaksın Melekgül? Ye bakalım. Hadi sen de tadına bak.
Ben de böyle şişe batırıp batırıp yiyeceğim.
Oh, yiyin bakalım. Afiyet olsun. Ay, ben de buradan çayları doldurayım herkese. Ben de çayları dolduruyorum.
Biraz şeye benziyor. Bu biraz şeye benziyor. Biraz
Arkadaşlar ben de çayları doldurdum. Arkadaşlar biz mangal keyfi yapmaya devam ediyoruz. Siz de
kanalımıza abone olmayı, unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.